Bugün burada Efeoğlu firmasıyla Coldwell Banker Loft firmasının işbirliği protokolü için bir araya geldik. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin bildiği üzere Efeoğlu olarak bütüncül hizmet anlayışını benimsemiş bir firmayız. Bu anlamda her geçen gün hizmetimizi artırma yönünde hareketler alıyoruz. İlk başta sadece inşaatlarımızı yaparak başladığımız bu serüvene her geçen gün proje tasarım aşamasını, ruhsatlandırma aşamasını, inşaatla birlikte peyzaj aşamasını, abonelik işlemleri ve iskan aşamasını da ekleyerek şu an birçok müşterimizin hayatını kolaylaştıracak hizmetleri hayata geçirdik. Uzun zamandır hayalimiz, müşterilerimizin hayali olan konutlara, müstakil villalara sahip olabilmeleri adına gayrimenkulleri konusunda da onlara destek verebilmekti. Bu anlamda bu yapmış olduğumuz işbirliği protokolüyle birlikte Coldwell Banker gibi alanında uzman ve profesyonel bir firmayla ilerliyor olmamız da bize güç katacaktır. Buna inanıyoruz. Bugün burada inşallah bunun imzalarını gerçekleştirerek temelini atmış olacağız. Şimdi sözü aramıza katılan Coldwell Banker Loft Office Broker'ı Yakup Bey'e bırakıyorum. Buyurun Yakup Bey, sizden dinleyelim.
Merhabalar. Öncelikle bizi aranıza kattığınız için, davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Misafirperverliğiniz için. Emre Bey durumu gayet güzel özetledi. Biz bu noktada Coldwell Banker Loft olarak Efeoğlu'na nasıl hizmetler sunacağız? Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Coldwell Banker firması dünyanın en eski gayrimenkul firmalarından bir tanesi. Türkiye'de sektöründe lider bir marka. Biz bu aşamada kaliteli ekibimiz ve profesyonel hizmet anlayışımızla birlikte Efeoğlu'nun müşterilerine daha iyi Arsayı bulmak ve onların gerçekten e, yapmak istedikleri villaların ve bu villalara uygun arsaların temini noktasında hizmet vereceğiz. Buradaki bu işbirliğindeki öncelikli amacımız müşterilerimizin, her iki firmadaki müşterilerimizin memnuniyet seviyelerini üst seviyelere çıkarmak. Memnuniyet noktasında onları daha e, rahatlatıcı hizmetler sunmak istiyoruz. Bu noktada bu birlikteliğimizi e, hayırlı olmasını diliyorum. Herkese teşekkür ediyorum.